Bir İstanbul gününde buraya kadar teşrif ettiğiniz için her birinize teker teker teşekkür ederim. Ben çok memnun oldum ve ben ilk defa kendimden bu kadar e, hürmetimin de yukarıda olacağı bu kadar büyük insanlara ilk defa e, sohbet yapıyorum. O yüzden sizin burada olmanızdan ekstra mutluyum. Hep e, ya öğrencilere ya da e, kendi yaşıtımda arkadaşlarla sohbet ederdim. Ama ben ilk defa bu kadar güzel, seçkin bir grup görüyorum karşımda. O yüzden çok memnunum. Hoş geldiniz her biriniz. Ee, demin hanımefendi de söyledi. Çok doğru da dedim. Ee, biz burada Osmanlı minyatüründe Mevlana başlığını kullanmak çok da yanlış değil. Çünkü Osmanlı minyatüründe Mevlana'nın yaşam öyküsüne hasredilmiş, baştan sona Mevlana'nın yaşam öyküsünü anlatan minyatürlü üç eser var. Mevlana'nın Mesnevisinin bazı, mesela benim tespit ettiğim bir tane nüshası olmakla birlikte artık kesin Osmanlı denebilecek. Ama onun dışında Osmanlı'da Mevlana'nın yaşam öyküsünü, şu yaşam öyküsünü anlatır diyebileceğimiz eser varsa o da bugün benim size sunacağım Ahmet Eflaki'nin Menakıbül Arifini ile yine Ahmet Eflaki'nin Menakıbül Arifini'nden Türkçe kısaltma tercüme olan, isim biraz uzun dedi ya, çok haklı, Tercüme-i Sevakıb-ı Menakıb. Eserin ismi Sevakıb-ı Menakıb, menkıbelerin yıldızları diye çevirebiliriz. O menkıbelerin yıldızları Farsça olarak kısaltma bir eser. Menakıbül Arifin de Farsça olarak kaleme alınıyor. Farsça eserden Türkçe'ye tercüme olduğu için eserin ismi bu belirtilmek istendiği için açıkça Tercüme-i Sevakıb-ı Menakıb. Yani yıldızların menkıbelerinin e, tercümesi. Öyle diyebiliriz. E, Mevlana'nın hayatı hakkındaki eserlerden en azından Menakıbül Arifin'e gelene kadar ya da Tercüme-i Sevakıb-ı Menakıb'a gelene kadar kısaca bahsedelim. Çünkü Menakıbül Arifin'i besleyen eserler bunlar. Ahmet Eflaki'nin eserlerini. Bunların ilk başında Mevlana'nın hayatı ile ilgili bize bilgi veren Sultan Veled'in İptidanamesi geliyor. Hatta Sultan Veled'in İptidanamesine kaynaklar Mevlana'nın hayatı hakkındaki birincil kaynak ve e, ilk eserde ünvanını verebiliyorlar. E, Sultan Veled'in e, eseri İptidaname'den sonra Sipehsalar'ın, Mecdettin Sipehsalar'ın Risale-i Sipehsalar der Menakıb-ı Hüdavendigar isimli eseri. Bu iki eser bizim e, Mevlana'nın hayatı hakkında Ahmet Eflaki dışında birincil kaynak olarak zikrettiğimiz eserler. Öyle ki e, Sipehsalar'ın Risalesi Menakıbname olarak biliniyor. Ama Sultan Veled'inki bir menakıbname değil. Burada kısaca bizim bütün minyatürleri açıklarken bizim için çok faydalı olacak bir tanımı yapmak zorundayım. Menakıbname nedir? Ya da menkıbe nedir? Menakıb kelimesi nedir? Ondan bahsedelim ilk önce. Menkıbe sözlük anlamıyla övülmeye değer iş, övülmeye layık iş anlamına geliyor.
Menakıbnameler de, menakıb sözcüğü menkıbe kelimesinin çoğulu. Aha. Menakıbnameler de daha çok geçmişte veya yakın geçmişte meydana gelen olağanüstü olaylar içermesine rağmen gerçek kişileri ve gerçek mekanları anlatan dolalı ve dinleyenler tarafından inanılan geleneksel anlatım tarzına sahip halk hikayelerinin bir türüne menakıbname adı veriliyor. Ama menakıbname'de burada öne çıkan çok önemli iki unsur var. Biri efsaneden onu ayıran bir unsur. Menakıbname'nin gerçek kişileri anlatıyor oluşu. Burada Mevlana Menakıbnamesi'nde Mevlevi büyüklerinden de bahsettiği, Mevlevi tarikatının büyüklerinden de bahsediyor. Bunlar gerçek hayatta yaşamış zatlar, veliler. Bir gerçek hayatta yaşamış insanlardan bahsetmiş olması. İkincisi de anlat, bahsedilen mekanların ve zamanın da gerçek oluyor oluşu. İstediği kadar olağanüstü olaylardan bahsetsin, insanlar gerçek, zaman gerçek, mekan gerçek. Dolayısıyla Menakıbname bu anlamda efsaneden ayrılan bir eser türü. Ee, Osman, e, özür diliyorum, e, İslam Edebiyatı'nda ilk Mevlana ile ilgili menakıbname nedir? Sultan Veled'in eseri onun hayatından bahseder ama menakıbname türünde ilk eser nedir dediğimizde de az önce bahsettiğim Risale-i Sipehsalar Der Menakıb-ı Hüdavendigar geliyor. Ama Sipehsalar'ın Risalesi kısmet ya da eserin içeriğiyle alakalı da olabilir. Çünkü Ahmet Eflaki'nin eseri daha geniştir. Hiçbir zaman İslam edebiyatında Menakıbül Arifin kadar popüler olmuş, çok okunmuş, çok rağbet görmüş bir eser değil. Yani Mevlana'nın hayatını, menkıbelerini, tasavvufu duyu, duyuş ve düşünüşlerini, kerametlerini, tasavvufi makam ve hallerini anlatan e, eserler arasında en ünlü olmak Ahmet Eflaki'ye nasip. Dolayısıyla biz bugün Mevlana'nın hayatı dediğimizde en ilk hepimizin aklına da Ahmet Eflaki'nin Menakıbül Arifin'i geliyor. Menakıbül Arifin sadece bugün bizim andığımız gibi bu dönemde sevilen bir eser değil. Bir iddiaya göre neredeyse yazıldığı yüzyıldan sonraki yüzyıllarda her bir yüzyılda en az bir kez ya kısaltma tercümesi yapılmış ya da tercümesi yapılmış ya da işte başka dillere çevrilmiş. Matbaadan sonra da başka dillere çevrilmiş bir eser. Yani biz bugün bahsedeceğimiz eserlerin anası olan Menakıbül Arif'in Mevlana hakkında olması nedeniyle, Mevlana Hazretleri hakkında olması nedeniyle çok rağbet görmüş bir eser. Ama şaşırtıcı bir şekilde bu kadar rağbet görmüş bir eserin Dünya üzerinde şu an sadece tek bir minyatürlü nüshası var. O da bizim çalıştığımız nüsha. Belki vardı, günümüze gelmedi ama Osmanlı'ya nasip olmuş, Osmanlı Bağdat Eyalet Okulu'na nasip olmuş tek minyatürlü bir nüshadır. Bugün Uppsala Üniversitesi, Uppsala Üniversitesi şöyle geçer, Uppsala University Library, onda Uppsala Üniversitesi'nde doksan dört numarada kayıtlı, e, üstünde ka-, tarih kaydı taşımayan ama bizim, e, on yedinci yüzyıl gerek üzerinde hat niteliklerine bakarak gerek de hazırlandığı yere bakarak on yedinci yüzyıl başlarına tarihleyebileceğimiz bir eser. Bugün bahsedeceğimiz ilk eser o. İkinci eserde dedim ki Menakıb-ül Arifin'in kendinden sonraki hemen hemen her yüzyılda bir kısaltma tercümesi yapılmış. İkincisi de, e, sevgili dinleyicilerim, tercümeyi Sevakıb-ı Menakıb. Sevakıb-ı Menakıb başta açıkladım. Onun da tercümeleri var. Türkçe'ye çevrilmesi, yani Sevakıb-ı Menakıb Farsça bir kısaltma. O kısaltmanın Türkçe'ye çevrilmesinin ilk Türkçe çevirisi Kanuni döneminde oluyor ve bin beş yüz kırklı yıllarda. Daha ama bugün bizim minyatürlü olarak göstereceğimiz nüsha, o da sadece dünyada minyatürlü iki tane nüshası var. O da biz şimdi size göstereceğiz. O da yine Osmanlı Bağdat Eyalet Okulu üslubunda ve dolayısıyla yine Osmanlı'ya nasip olmuş. Sultan üçüncü Murat için hazırlanmış bir tercümenin Derviş Mesnevi Han Mahmud Dede'nin bin beş yüz doksan yılında bizzat gidip Sultan üçüncü Murad'a kendi eliyle takdim ettiği, öyle biliyoruz en azından kaynaklardan Süheyl Ünver bize öyle iletiyor. E, takdim ettiği eser. O eserin de iki minyatürlü nüshası var. Biri bugün Topkapı Sarayı'nda Revan Kütüphanesi'nde bin dört yüz yetmiş dokuz numarada kayıtlı. Bir diğer nüshası da New York Pierpont Morgan Library'de, Amerika'da e, özel bir kütüphanede e, okuyucuların kullanımına açılmış durumda. Dolayısıyla biz burada hep birlikte bu üç yazma eserin minyatürlü Mevlana'nın hayatını anlatan, hiç yanlış değil, hayatını anlatan üç minyatürlü yazma eser üzerinde duracağız. O eserlerin minyatürlerini ikonografik açıdan tasnif edilmiş şekilde görmeye çalışacağız. İkonografi üzerinden. Bu e, kısa girişi yaptıktan sonra e, biraz e, Türkçe tercüme ile ilgili Ahmet Eflaki'nin hayatı daha bilindik olduğu için Ahmet Eflaki'nin hayatı üzerinde çok durmayacağım. Ama Türkçe'ye tercüme eden Derviş Mesnevi Han Mahmud Dede hakkında çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Mesnevi Han Mahmud Dede, Sakıp Mustafa Dede'nin Sefine-i Mevleviyan isimli eserine göre Konya'da Abdülkerim bin Şeyh Sinanettin el-Mevlevi'nin nezaretinde güzel bir terbiye almış, ilim öğrenmiş. Mesnevi Han payesi alarak Cihan Sultanı'nın fermanı, kastedilen üçüncü Murat'tır. Fermanı ile Sevakıb-ı Menakıb'ın tercümesine başlamış ve faydalı bilgileri bir araya getirmiştir. Derviş Mahmud Şeyh Sinan Dedeoğlu Şeyh Abdüllatif'e on beş yıl hizmet etmiş. Konya Mevlevi Astanesi'nde on beş yıl bizzat Mesnevihan olarak orada bulunmuş. Onun vefatından sonra Mevlana dergahında Şeyh ve Mesnevi Han olan kardeşi Abdülkerim'e intisap etmiş. Son şeyhinin vefatının ardından da bin beş yüz seksen dokuz yılında İstanbul'a gelmiş. İstanbul'a geldikten sonra Aziz-i Uhrevi diye bilinen İstanbul'da Şem'i Efendi'nin teşvikiyle Sevakıb Menakıb, o anda Kanuni dönemindeki tercümesini düşünmeyin. Bu ikinci tercüme. Elindeki nüsha Farsça. O Farsça nüshadan yeniden kısaltma bir tercüme yapmak istiyor. Ve bunu da e, Sultan üçüncü Murad'a yakınlığıyla bilinen Zeyrek Ağa'ya bahsediyor. Zeyrek Ağa da Sultan üçüncü Murad'a konuyu açıyor. Padişah şöyle bir ifadede bulunuyor. Mahmud Dede Konya'ya dönsün. Mevlevi Astanesinde e, bize de dua ederek eseri tamamlasın ve bize getirsin. Yani üçüncü Murad'ın bizzat isteğiyle bu size göstereceğim. Hatta bir, bir şu an göstereceğim nüshanın e, tezimizde iddiamız odur ki üçüncü Murat'a sunulan nüshadır. Yani gerek minyatürleri açısından gerek minyatürlerin gösterdiği sultani nitelikler açısından üçüncü Murat'a sunulduğunu düşündüğümüz bir nüsha. Bir de bin beş yüz doksan dokuz yılında hazırlanan ikinci bir nüsha. Şimdi biliyorum ben de heyecanlanıyorum size minyatürleri göstermek için. bin beş yüz doksan yılında eseri dokuz bab olarak tamamlıyor ve bu dokuz babın kısaca başlıklarından bahsedelim. Ee, bir tabii ki Mevlana'nın babası Bahaettin Veled'de başlıyor. Seyyid Burhanettin Muhakkiki Tirmizi ile devam ediyor. Mevlana yer alıyor sonra. Mevlana'nın oğlu Sultan Veled. Ee, sonra Mevlana'nın torunu e, Ula Hüsamettin Çelebi, sonra Mevlana'nın Mesnevi'yi bizzat dikte ettirdiği Ulu Şeyh Hüsamettin Çelebi. Ondan sonra e, Ulu Arif Çelebi, sonra Emir Abid Çelebi ile birlikte devam eden eser. Eserin şöyle bir özelliği var. Eserin içerisinde sadece bahsettiğim bu Mevlevi büyüklerinin hayat, yaşam öyküleri yer almıyor. Çok başta da zikrettim ama yine de altını çizmek istiyorum. Özellikle kerametleri anlatılıyor. Menakıbnameleri diğer biyografi türlerinden, özellikle Sufi biyografi, tezkire, tabakat gibi Sufi biyografi eserlerinden temel olarak ayıran şey, menakıbnamelerin daha çok velilerin kerametlerinden bahsediyor oluşu. Tabakatta, tabakat eserlerinde daha ziyade kronolojik bir sırayla takip eden veliler ya da onların silsileti, Nefahatül Üns'te olduğu gibi Abdurrahman Cami'nin Nefahatül Üns'ü de nihayetinde son tabakat silsilesini temsil eden son eserlerden, o anlamda, son klasik anlamda son eserlerden biridir. Ee, değil, O bunun yanında, yani hayat öyküsünü anlatmanın yanında veliyi kerametleriyle birlikte ele alan eserlerdir. Keramet sözcüğü velilerden çıkan, e, südur eden olağanüstü hal ve fiillerdir. Kerametle birlikte anılan bir kelime daha vardır. O da keşif kelimesi. Velilerin daha çok bilgiyle alakalı olan e, kerametleri keşif olarak sınıflandırılır. Gayble ilgili, mutlak gayb değil de izafi gayb anlamında gayble ilgili bilgileri velilerin ve bu bilgileri ifşa etmeleri ve insanların yararına kullanmaları onların keşifleri olarak isimlendirilir. Dolayısıyla çok rahatlıkla şunu söyleyebiliriz. Mevlana Menakıbnamesi de klasik menakıbname geleneğinde olduğu gibi velilerin yaşam öyküleri, tasavvufi makam ve hallerinin dışında o velilerin olağanüstü hallerini, yani her türden kerametini anlatan eserlerdir. Biz şöyle bir yaklaşım vardı bu çalışmayı yaparken. Mevlana'nın Mesnevisinde Mevlana'nın bizzat kendi maddi kerametleri eleştiren bir yaklaşım içindedir. Der ki, yani insan, e, çok galat söyleyeceğim, çok özür dilerim. E, yani rüzgarda da var bir yerden bir yere çabukça hareket etmek. Dolayısıyla yani tayyi mekan ya da tayyi zaman e, ismi verilebilecek keramet türü, yani rüzgar da bir yerden bir yere çok çabuk hareket ediyor. Bu neden insan şey için, bir veli için üstünlük saysın? Bir veli odur ki e, bir insanı e, tırnak içerisinde aşağı bir halden yukarı hale taşısın. Yani bu e, ilahiyat literatüründe daha çok manevi keramet olarak tasnif ediliyor. Maddi kerametler velinin su üzerinde yürümesi, çok işte ne bileyim hayvanlarla konuşması gibi kerametler, ölüyü diriltmesi, diriyi öldürmesi, yine tırnak içinde kullanıyorum bu öldürme tabirini, anlıyorsunuz. E, bu gibi kerametler e, velinin maddi kerametleri sayılırken, velinin bir kişiyi hidayet gibi aşağı bir halden, yani iman olmayan bir halden Allah'a iman eder hale taşıması manevi kerametler kategorisinde zikrediliyor. Mevlana'nın bizzat kendisi Mesnevi'de maddi kerametlere karşı e, bir mesafeyle bir söz söylüyor. Tam ifadeyi hatırlamıyorum, o yüzden e, lütfen özür dilerim. Ama içerik olarak budur, mana olarak budur. E, peki şu soruyu soruyor araştırmacılar. Mevlana'nın kendisi bizzat e, maddi kerametlere karşı bu kadar mesafeliyken eserinde neden Mevlana Menakıbnamesi'nin içerisinde bu kadar çok maddi keramet anlatılıyor? Bu soru soruluyor.
Bu soruyu cevaplamak bence bizim biraz da neyi görmek istediğimizle alakalı. Biraz daha tarihçi yaklaşım diyelim. Yani eserde menakıbname zihniyetinden uzak ama daha çok tarih eseri görmek isteyen, daha e, tarihsel gerçek görmek isteyen bir göz için e, bu sorunun cevabı şöyle olabilir. Öyle bir göz bu soruyu şöyle cevaplayabilir. E, çünkü e, bu eserler daha ziyade eğitim için, ya o esnada e, tekkede olan müritlerin eğitimi için, ya muhiplerin eğitimi için ya da halk için kaleme alınıyorlar. Daha dolayısıyla halk için kaleme alınan eserlerde olağanüstü hallerin, yani kerametlerin zikrediyor, daha fazla zikrediliyor oluşu normaldir gibi bir açıklamada bulunuyorlar. Ama e, ilahiyat literatürüne baktığınız zaman ilahiyat literatürü orada daha farklı, soruya daha farklı bir cevap veriyor. Yani onun cevabını verirken peygamberlerle velileri, e, Peygamber Efendimizin hadisinden de örnekle, e, peygamberlerin mirasçısıdır aynı zamanda alimler gibi. Yani hatta Mevlana Mesnevisinde her yüzyılda Hazreti Muhammed'den sonra e, onu temsilen, daha doğrusu kastedilen şey onun e, öğrettisi olmalı, öğrettiği olmalı. E, onu temsilen gelecek bir veli vardır ifadesini kullanıyor. Yani tasavvuf geleneğinde veliler peygamberlerin mirasçıları olarak kaydediliyorlar. Nasıl ki peygamberlerin mucizeleri var. Her bir peygambere verilmiş, hatta Hazreti İsa'yı hatırlayalım. Bizzat diriltme kerameti var Hazreti İsa'nın. Buna ölü bir kuş da dahil, buna ama olan gözleri e, Allah'ın izniyle görür hale getirmek de dahil. Nasıl ki peygamberlere atfedilen bir mucize e, literatürü var. Aynı şekilde velilere de atfedilen kerametler var. Yani ben ikisinin ortak düşünüldüğünü, yani derece olarak anlamayın, yine tırnak içerisinde kullanayım. Ben ikisinin bir anlamda birbirini tamamlayan e, şeyler olduğunu düşünüyorum. Yani peygamber mucize, veli keramet ve keşif. Ama ikisini de kerametin içerisinde alabiliriz. Buyurun.
Hocam <clears throat> bu aynı zamanda bu görüşümle buradaki değerli hocalarıma da bir soru, size de soru. Aslında şöyle desek doğru mu olur acaba? Her keramet olağanüstü bir şeyi ifade eder ama her olağanüstü bir şey keramet değildir.
Tabii ki, tabii, tabii, aha, tabii.
Budur değil mi? Yani
Tabii, aha. Çünkü veli keramet diye isimlendirilebilmesi için zaten o olağanüstülüğünün veliden zuhur ediyor olması lazım. Yani e, gayrimüslimlerden çıkabilecek bir olağanüstü hal e, İslam, tabii ki aha, İslami literatürde keramet olarak isimlendirmiyor.
çünkü onun da ilmi var.
Keramet velinin gösterdiği olağanüstü hal.
O.
İstidraç diyorlar ona.
Evet, gayrimüslimlerin yani ya da işte yani İslam inancı dışında ki kişilerin gösterdiği işte havada durmak olabilir, suyun üzerinde yürümek olabilir, bir sert bir maddeyi parçalamak olabilir, bir maddeyi bir yerden bir yere taşımak olabilir. O istidraç daha farklı. Yani biz daha çok velilerden zuhur edenlere bu ismi veriyoruz. Peki, e, ben hemen minyatürleri göstermek istiyorum. Minyatürlere geçmeden önce bu bir doktora tez çalışmasının e, sunumudur. Benim doktora tez çalışmamı ve doktora tez çalışmasında bütün size bahsettiğim bu üç eseri e, sınıflarken e, ben bir kategorilendirme kullandım. Yani bir gruplama kullandım. O gruplamada en akılcı soruyu sormaya çalıştım. Yani ben bu üç eserdeki bütün minyatürleri belli gruplar altında toplayabilir miyim? Belli gruplar altında topladığımda bu gruplandırma anlamlı olur mu? Anlamlı olursa ben sonuçta nasıl bir değerlendirme yapabilirim? Bütün amacım buydu. Ee, kendimce acizane bendeniz bunları, bütün minyatürleri dört grup başlığı altında toplanabileceğine ikna oldum. Ve o grup başlıklarından ilki de keramet ikonografyası, sonrası devam edecek. Önce yavaş yavaş eserlere bakalım. Lütfen buyurun.
Işıkları kapatalım mı?
Tabii ki. Şükrü.
Kusura bakmayın şu ortadaki şey için ama belli oluyor değil mi? Her, herkes için.
Onu kaldırın mı?
<laughs> Hocam eğer sizi zorlayacaksa hiç şey yapmayalım. Hiç yani oraya kadar gelmeyiz.
Zor. Tamam.
<laughs> O zaman. Demiştim ki Tercüme-i Sevakıb'ın Menakıb'ın Sultan üçüncü Murat için hazırlandığını, hatta e, Konya Mevlevi Astanesi'nde göçer Bağdat'tan göçmüş Sufi sanatçılar tarafından hazırlandığını düşündüğümüz e, nüshayı gösteriyorum. Nüshanın cildi yok. E, kusura bakmayın, bu New York'ta. E, New York cildini ayırmış, New York Pierpont Kütüphanesi cildini ayırmış, farklı bir yerde saklamaya karar vermiş. Yazmanın kendisi de kendilerine eksik gelmiş. E, yüz sayfa kadar yazma eserde eksik var. E, o eksikleri e, diğer nüshayla tamamlayabiliriz. Yani ne kadar sayfasının olmuş olabileceğini, çünkü ikisi de aynı eserin e, yaklaşık dokuz yıl arayla hazırlanmış. dokuz yıl, maksimum dokuz yıl. Yani beş yıl, dört yıl, üç yıl olabilir. Maksimum dokuz yıl arayla hazırlanmış iki nüshasından bahsediyoruz. Bu dedim sultani nitelikte olan nüsha. Şu an e, nüshanın ünvan tezhibini görüyoruz biz. New York Pierpont nüshasında demiştim. yüz sayfası eksik, cildi de farklı.
Bu eser krem rengi kağıt üzerine, sizin de fark edebileceğiniz üzerine nestalik hat ile kaleme alınmış, siyah mürekkeple yazılmıştır eser. E, kı-, içinde kırmızı ve altının da mürekkep olarak kullanıldığı bazı sahalar var. Bazı önemli kelimeler eserde özellikle kırmızı renkle ifade edilmiş ya da altınla ifade edilmiş. Ee, bazen de bölüm başlarında kırmızı ya da altının kullanılmış olabildiğini görüyoruz. Ünvan tezhibi de zaten dönemin, yani çok rahatlıkla on altıncı yüzyılın sonunda, son senelerinde Osmanlı Bağdat Eyalet Okulu'nda hazırlanmış diğer yazmalarla, diğer yazma eserlerle kıyaslanarak da o döneme ait olduğunu tespit ettiğimiz bir eser. Şu an yaklaşık bin beş yüz doksan tarihini görüyorsunuz. Eseri sunduğu, geldiği tarih demiştik. Bu PowerPoint'te olduğu için büyümüyor. Aha, PowerPoint'in içinde büyütemiyoruz hocam. Sunum kolaylaşsın diye. Demiştim, e, eserin bugün hani sırtı dağınık. Kütüphaneden alırken de çok büyük zorluklar yaşadım. Yani dijital nüshayı bana verirken çok zorladılar. Bir yıl uğraştım bu nüsha gelsin diye. Ama Allah'a şükrediyorum, ben Mevlana çalışmak bana nasip olduğu için.
Hocam.
Yani orada bağışlayın biraz egoyla diyorum, çok mutluyum.
Hocam bunların JPEG'i varsa Windows Viewer'da gösterelim.
Şu an burada yok hocam.
PowerPoint tamam, tamam.
PowerPoint ben daha kolay olur diye düşündüm.
Tamam.
Alt yazıları da görürsünüz diye PowerPoint'e koydum.
Tamam efendim. Tamam.
Bu e, hatime sayfası, son sayfası eserin. Son sayfada maalesef tarih kaydı yok. Sadece altında şöyle bir ifade var. Şu üçgenin her iki tarafında umdum kim iş işa dolasın, bahtı devletle bermurad olasın. Böyle bir ifade var. Ee, yani buradan da aslında bence bir kelime oyunu bile e, biraz yapılmış olabileceğini düşünüyorum. Bu, dolayısıyla bu nüshaya ait kısaca cilt olmadığı için size ünvan tezhibini ve hatime kısmında da tezhip olmadığı için hatimesini o şekilde gösterdim, veriyorum. Karşı taraf bana hatimesini göndermediği için kusura bakmayın, size hatimesinin renkli örneğini de gösteremiyorum. Sadece hatimesinin renksiz örneğini gösterebiliyorum. Bu diğer nüshası. Demiştim ki Tercüme-i Sevakıb-ı Menakıb'ın Revan'da, Revan Kütüphanesi'nde bin dört yüz yetmiş dokuzda kayıtlı bir nüshası var. Bu da o nüshasının cildi, üst kabı ve mıklebini görüyoruz. Mıklepli deri cilde sahip bu eserin içerisinde diğerinde yirmi dokuz minyatür vardı. on minyatürü de kaybol-, kaybolmuş. Dolayısıyla otuz dokuz minyatür falan olmalı eserin tamamında. Ee, kaybolduğunu eserdeki yer izlerinden tespit ediyorlar. Bu nüshada ise yirmi iki minyatür mevcut. Bu e, mülevven cilt diyebileceğimiz bir cilt. Kahverengi üzerine bordo deri, bordo deriyle yapılmış iki renkli. E, üzerindeki minik salbekli şemseyi görüyoruz. Şemse formunu görüyoruz. Cilt e, yapıldığı eserin hazırlandığı yüzyılın karakteristik özelliğini göstermiyor. Yani bu cilt on sekizinci yüzyıla ait bir cilt.
E, sanatı itibariyle on altıncı yüzyıl cildi değil. Dolayısıyla eserin cildi değiştirilmiş daha sonradan. Büyük ihtimalle yıpranmış. Yıprandıktan sonra da yeniden cilt eseri aynı zamanda korur, e, yazma eseri. Yani cilt dağıldığı zaman eserin yaşlanması ve ölmesi hızlanır. O yüzden e, eserin cildini değiştirmek, eseri daha sonraya ulaştırmak için de önemli bir yol. Cilt değiştirilmiş, biz burada görüyoruz. Bu o eserimizin zahriye sayfası. Zahriye sayfasında Sultan ikinci Murad'a ait vakıf mührünü e, çok net bir şekilde görüyoruz. Biraz daha açayım. Burada daha net görülür. Sultan ikinci Murad'ın vakıf mührü. Hemen üzerinde de zaten Menakıb-ı Hazreti Mevlana görüyorsunuz. Hattı nesih, musavver yani resimli, işte satır sayısı da belirtilmiş. Bu eserle ilgili eserin ismi, künyesi, bu daha sonradan, orijinal değil büyük ihtimalle, daha sonradan eklenen bir bilgi. Ee, şu alttaki kısımda da e, Ahmet ismini seçebilmiş sevgili Süheyl Ünver ve diyor ki bu yazma eser acaba diyor Ahmet isimli birinin e, şahsi kütüphanesine geçmiş olabilir mi? Öyle bir ya da başa, şahsi bir kütüphanesinden buraya intikal etmiş olabilir mi? Öyle bir bilgi var. Hemen sonrasında diğerinde bu bilgiler olmadığı için gösteremiyoruz. Çünkü cilt dağılmış, zahriye yok, e, hatimesi bile gördünüz. Bunda, bunda e, vakıf müfettişinin ismi Mustafa Tahir olarak yer bulmuş. Bunu hemen, e, bu da vakıf müfettişinin vakıf kaydını da görebiliyoruz. Bu Revan'daki eserin e, fera kaydı. Açıkça diyor ki Gad vekal fera min tahriri, hemen görebilirsiniz yani. Hazihin nüshatül kamiletül belagati fi şehri zilkade min şuhuri sene seb'a ve elf min hicretin nebeviyeti aleyhissalatu vesselam. Dolayısıyla bu eserin bizim bu üç eserimiz içerisinde tarih kaydı taşıyan sadece tek bir nüsha var demiştik. O nüsha da bu nüsha. Görüyorsunuz bu eserin de çevirdiğimiz zaman bu tarihi bin beş yüz doksan dokuz senesi Mayıs ve Haziran aylarında hazır, yani Mayıs ya da Haziran artık sonu olabilir, başı olabilir. O zamanda hazırlanmış. Bu nüshanın üzerinde tarih kaydı var. Sadece on üç, on üç nüshadan sadece birinin üzerinde tarih kaydı var. O da bu. Ama her üç eserde nitelikler açısından belli. Yani Osmanlı Bağdat Eyalet Okulu'nu gösteriyorlar. Demiştik farklı olarak fera kaydının olduğunu bu nüshada. İki nüshanın birbirine sahip iki eserin son sayfalarının karşılaştırmasını görüyorsunuz ama e, dediğim gibi yani son sayfası her iki eserde de çok sade bırakılmış.
Bu Menakıbül Arifin'in dünyada tek minyatürlü nüshasının, yani bugüne kadar ulaşılmış, bundan sonra ulaşılır, çıkar, özel koleksiyonlarda bilmiyoruz. Ulaşılmış tek nüsha diyoruz biz. Bu eserde yüz seksen bir yapraktan oluşuyor. Nesihat ile kaleme alınmış. Bu eserin içerisinde iki farklı metin var. Metinlerden biri Menakıbül Arifin, diğeri de e, caminin Mevlana'nın Mesnevisindeki e, o beyitleri, ilk iki beytin şerhini içeren Neyname diye bir eser. Bu da bugün şu kısaltmalar Uppsala University Library. Orada, o, oradaki Orient'te Orient, M I S de sanıyorum manuscript için kullanılıyor ya da bir tarihlendirme için. Dolayısıyla bu, e, bu da bu ciltte asla on yedinci yüzyılın başları diyemeyeceğiz bu cilde de ya da on altıncı yüzyılın sonu ve on yedinci yüzyılın başı değil. Bu cilt de yapıldığı dönemde değiştirilmiş. E, eserin hazırlandığı döneme ait değil ama cildin niteliklerine bakıldığı zaman bunun da on sekizinci yüzyılı özellikleri gösteren bir cilt olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu Menakıbül Arif'in diğer iki eserden çok daha iyi korunmuş. Uppsala'daki bir nüsha. E, yan kağıtlarını görüyorsunuz, Ebrulu yan kağıtlarını görüyorsunuz. Burada eserin e, fihrist sayfasını görüyorsunuz. Açıkça fihrist sayfası bize birinci fasılda ne anlatılıyor, ikinci fasılda ne anlatılıyor, üçüncü fasılda ne anlatılıyor onu belirtir. Hatta sonunda da e, caminin o şerhini içerdiği de yine Fihristin sonunda belirtiliyor. Fihrist sayfaları da esere sonradan eklenmiş, belki ciltlenirken büyük ihtimalle eser yeniden on sekizinci yüzyılda yeniden ciltlenirken eklenmiş olabileceğini düşünüyoruz. Bu Menakıbül Arifin'in fihrist yaprağının arkasında yer alan mülkiyet mührü. Bu da başka birinin eser, yani şahsi bir kütüphaneye geçmiş. O şahsi kütüphanenin, kütüphanenin sahibi olan kişinin mülkiyet mührü.